Hepinize merhaba. Biraz geç oldu video ama odun kestik. Ellerim şu an öyle bir sızlıyor ki şu elim titriyor zaten. Ee, ne olur ne olmaz dedim. Bir ben bir video çekeyim, videosuz kalmasın hiç kimse. Arkadaşlar bugün ördeklerin ıslığa vereceği tek tepkiyi göstereceğim size. Ben böyle ördeklerimi atmacalardan, kartallardan falan koruyorum, haberiniz olsun. Şimdi bir dalsınlar bunlar şöyle bir şekilde başka bir şeye yönlenseler o zaman daha iyi anlayacaksınız benim demek istediğimi. Şu an bir şey geçiyor gene yukarıdan herhalde. Gene bakıyorlar bir tarafa bunlar. Bir dalsalar da şöyle. Islık çalınca arkadaşlar acayip tepki veriyorlar. Sete doğru gitsinler bak. Hadi gidin bakayım sete. Sete doğru gitsinler. Badem zaten acayip korkuyor. Badem aşırı korkuyor böyle atmacadan falan. Aa bakın geziyor bir tane. Gördünüz. Bu sefer gördük. Çok korkuyorlar. Şimdi şunlar sete doğru itelim. Oradan ben ıslık çalacağım. Bak bak. Kış diyorum, daha taşın olduğu yere geliyor. Nasıl ördek bunlar ya? Kızım hadi gidin ya. Gidin de biz size ıslık çalalım. Nasıl yapacaksınız? Tepkiniz ne olacak? Arkadaşlar tepkilerini görseniz çok şaşıracaksınız. Ee, onlar dalsın ben varım diye şey yapıyorlar şu an. Gelelim alfa ve betamıza. Bunlar iyi şu anlık durumları. Yani ne bileyim. Durumları güzel ya. Şöyle bir dalsalar buradan size göstertirdim. Yukarı bakıyorlar zaten, tedirginler. Geçen gene şuraya gittiler. Oradan ıslık çaldım. Setin oradalar Bademle Asil nasıl geldi böyle. Bir sete doğru gitselerdi. Hadi gidin bakayım sete ya. Siz de hep benim yüzümü kara çıkartıyorsunuz. Plastik ördeği ters çevirmiş. Asil o plastikle nasıl oynuyor siz görseydiniz. Bakayım oynayacak mı gene? Onun sürüsünden birisi olarak kabul etti, onu söyleyeyim. İlk böyle kapıştı onunla, bayağı bir kapıştı. Ondan sonra ufak öpücük gibi şeyler atıyor böyle. Yani bademe yaptığını yapıyor. Atmaca da tam tepemizde dikilmiş. Atmaca ne geziyorsun ya? Arkadaşlar atmacalar sudan korktuğu için şu an derin yerdeler. Kendilerini güvende hissediyorlar şu an orada.
Atmaca da tam tepemizde lan. Şşt, hadi bakayım ya. Videoyu uzattınız ha. Ben dün bunları yapmaya denedik de olmadı. Telefon yoktu yanımızda. Yoksa ıslık çalınca öyle nasıl korkuyorlar görseniz. Şşt, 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 şşt. Hadi setten aşağı inin hadi. İnin bakayım. Şşt. Bak bak bak. Bak bak bak. Badem. Badem. Ne çirkin bir ördeksin sen. Çirkin ördek yavrusu musun sen? Şşt, hadi ya. Şşt, şşt. Arkadaşlar Asil'in de renkleri çok kötü gözükmüyor kamerada ama bilmiyorum. Halkası olsa tam yani şey olacak yani. Ayırt edilemez kadar bir şey olacak gibi. Halka yok işte adamda. Halkası da olsa var ya süper bir şey olacak. Ee, bu videoyu eğer şimdi yapabilirsem ıslık çalacağım ya. Kısık sesle dinlemeye çalışın çünkü ıslık ben çalacağım. Telefonda yakınında bayağı. Bayağı şey çıkabilir ıslık. Kulaklık falan dinlemeyin sakın. Vallahi kulağınız sağır olur. Sonra suçlusu ben olurum. Şşt. Arkadaşım nasıl bir ördek bunlar ya? Arkadaşlar ben bunları bir tarafa daldırayım. Ondan sonra videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ördekler o tarafa doğru gitti. Islık çalmayı deneyeceğim. Nasıl bir tepki verecekler hep beraber bakalım. Şimdi kulaklarınızı kapatın. Bakın arkadaşlar. Biliyorlar artık benim çaldığımı. Ona rağmen tetikteler yani. Her daim buraya doğru geldiler bakın. Dalmışlardı yani bir saat bekledim neredeyse. Vallahi daldılar tam ıslık çalınca direkt buraya geldiler gördünüz. Ee, tabii bu ben çaldığım için böyle oldu. Mesela bunlar tam dalıyor böyle ta yukarılara gidiyor. Ben setin üstünden çaldığım an böyle koşa koşa geliyorlar. Hayvanlar yakınlar zaten gölete. Onun için fazla şey yapmadılar. Olsun zaten bu videonun tam, e, tam bir serisini atacağım ben size. E, İlla ki yakalarım ben bir gün bunların böyle dalgın anlarını. Diğerleri fazla şey tepki vermiyor aslında. Onlar da yavaş yavaş herhalde eş tutacaklar İnşallah. Allah'ım böyle. Çünkü sabah bayağı bir oyun falan oynadılar burada. Siz de dua edin arkadaşlar, bir an önce eş tutsunlar onlar da. Ee, bugünkü videomuz bu kadarcık olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bu birazcık amatör oldu. Bir de bunun profesyonelini çekeriz. Islığı da tam çalamadım. Sol elimle çaldım çünkü. Şey olmadığı için tripod keşke getirseydim. Tripodu kurardım. Ve ben uzaktan çalardım en azından. Yani yukarı çıkardım. Tripod burada kalırdı. Böyle ördekleri çekerdi aynı şekilde. Islık çaldığım zaman daha şekilli olabilirdi. Bu acemilik olsun. Bu seferlik böyle olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten ben de o işin, o kadar işin yorgunluğuyla e, bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi yani odun yaptık da bizim odunlarımız değil. Komşunun odunları parayla yaptık. Para biriktirmeye devam diyoruz.
Ee, tekrar söyleyeyim arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz de, e, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler sayesinde ben daha yüksek yerlere geleceğim. Eminim ben buna. Abonelerimiz her şeyden kıymetlidir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.